Herkese selam. iki bin yirmi iki biterken son çıkan en taze filmlerden bir derleme yaptık. Listedeki beş filmde hem kadro hem de senaryo olarak oldukça sağlam. Gözden kaçıranlara şimdiden duyurmuş olalım. Listeye geçmeden yedi bin kişiye yaklaşan topluluğumuzu desteklerinizle on bine ulaştırmak için sizden isteğimiz abone olmanız, videoları beğenmeniz, yorum yapmanız ve bu videoları dostlarınızla paylaşmanız. Tüm destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz ve hemen listemize başlayalım. Listenin ilk filmi Amsterdam. Gerçek bir hikayeden yola çıkan film, işlenen bir cinayetin alakasız insanların üstüne kalma durumunu anlatıyor. Bu film için şunu söyleyebiliriz. Kadro aşırı dolu olduğu için beklenti çok yüksek ama film o kadar yükseğe çıkamıyor sanki. Yine de bu kadro hatırına tabii ki izlenmeli. İkinci film önerimiz Glass Onion. Bıçaklar Çekildi filminin devam niteliğinde olan film yine bir katil kim bulmacası. Serinin ilk filminde olduğu gibi bu filmde de kadro oldukça iyi. Agatha Christie tarzı filmler favorimizdir. Bu filmde her şeyiyle yine müthiş bir film, kaçmaz deriz. Üçüncü filmimiz Triangle of Sadness. Üst düzey zenginlerin gemi seyahatini ve bu zenginlerin hizmet sektöründeki insanlara karşı olan tutumlarını konu alan film için absürt komedi diyebiliriz. Mesajları bol ve tam yerinde. Kesinlikle eğlenceli bir film, tavsiye ederiz. Sıradaki filmimiz Call Jane. bin dokuz yüz altmışlarda kadınların riskli gebeliklerde bile kürtaj hakkında söz sahibi olamayışının altını çizen film, erkek egemen toplumların bencilliğini gözler önüne seriyor. Günümüzde hala ülkesel ve bölgesel birçok muamma fikrin olduğu bu konuyu bir ev kadınının maruz kaldığı olaylarla anlatan bu film bizce gayet başarılı olmuş. Beşinci ve son film önerimiz The Good Nurse. on altı yıl boyunca hemşirelik yapan Charles Cullen'ın işlediği cinayetleri anlatan film yine oldukça etkileyici. Charles'ın kırk cinayet itirafı mevcut ama dört yüz hastanın ölümüyle de ilgili olduğu düşünülüyor. Oyuncular zaten müthiş, film mutlaka izlenir. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya bomba gibi bir listeyle biz yine buradayız. Hoşça kalın.